Bugün çimdikleme tekniğiyle bardak yaptık. Bir sürü kulplarının hepsini ben yaptım.
Süper. Hı. Hı.
Hepsini bana yaptırdılar.
Hadi gidelim.
Özellikle şu iki arkadaş her şeyi bana yaptırdı. Evet, burada ahtapotlu bir bardağımız var.
Burada da var.
Bu olmadı.
Neyi olmadı? Bence çok güzel oldu.
Üç yoldan içiyoruz ya. Üç yoldan gençler.
Burada da son zamanlarda moda olan bir bardağımız var. İri göğüslü bir <laughs>
Bakıyoruz. RTÜK bunu beğenmedi.
görüyorsun harfleri.
Yamuk oldu bir de.
Silmek çok keyifli oluyor. Öğrenci yapıyor ya, saatlerce uğraşıyor, ben geliyorum şöyle. <laughs> Nasıl mutlu? <laughs> Gördün mü? İnsanları böyle mutlu ediyoruz. <laughs> Bardağı nerede?
Bardağını ben aldım.
Kapmış orası. <laughs>
Kaptım.
Herkes kendi işine.
Evet, burası bayağı güzel oldu.
Daha durun yapacağım.
Hakikaten.
Ne bu baba?
Daha çok şey.
Bize bakalım.
Evet. Çatlatmış mesela. Harfi biraz fazla bastırmış. Şöyle sıkıştırdığım zaman orası kapanıyor. Eğer kapanmazsa sıvı çamur sürüp o şekilde deneyebilirsin.
Olmadı gerisi.
Artık kurumaya başladı ya ürün. Onun için yaptığımız zaman şey olabiliyor. Hepsini bana yaptırıp kaçtılar bak. Bak görüyorsun.
Gerçekten mi?
Her workshopta bir sürü.
Story paylaştı ben yaptım diye. Hiç yardım almadım falan dedi.
<laughs> Burada da çiftlerimiz takım bardak yapmaya çalıştılar. <laughs>
Olmuş ya, niye olmasın?
Çini tabağımda bir ay uğraştım.
Hı hı.
İçinde makarna yiyecekmiş. Şikayetçiyim. <laughs>
Lükse bak ya.
Hiç sanata saygı yok.
Biz bir dahaki geldiğimizde kesinlikle top.
Aynen bak, bir tanesi kalmış orada.
Altta turuncu var.
Ayakları olacak. Ama benim var.
Otursun diye. Şöyle çevire çevire iyice yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra şurada fazla kalan çamuru şu şekilde yediriyorum.
Şöyle böyle
Şöyle altı şey olmasın diye,
Kalın yapabilir miyiz? Şöyle. Olmaz değil mi?
yumuşak ya, çökmesin diye şöyle şunu
Uyumsuz olur.
O da hoş olmaz yani.
koyuyorum. Bu şekilde önünüzü çek.
Hocam mesela ben şu boyutta biraz böyle
Bardaklar var. Çoğu kulbu bitti. Bir ara modaydı. Herkes deli gibi alıyordu. O fırçayı bir iki dakika alayım. Şöyle aldım. Bu yine bu seramikten yapılan çamur.
Sallanıyor.
Yavaş kanka yavaş.
Sallanıyor.
Abi söyledim yap da yaptım yapma.
Olur mu? Bir şey yapacağım.
Ama uzamıyor. Ya uzatmaya çalıştım olmadı yani.
Sonra kesmek istedim.
İnce evet.
Verirse üstüne bir ek çamurla yükseltiriz.
Tamam.
Çünkü şu an şunun
Bak kasesi oldu resmen.
Dur dur ama.
Biraz ıslatsana.
Ama bak sen orayı bozdun şimdi.
Gittikçe kötüleşiyor.
Yavaş gidin. Çok hızlı gitmeyin. Şu ağız kısmı mesela şöyle oldu ya, artık inceltmeyin bunu.
Hmm. Evet ya.
Şu ağız kısmını ellemeyin. Yani
Hocam mesela bu benim için yeterli bir yani kulp yani ben daha fazla genişlesin ya da
Kesebilirsin.
Hmm.
küçülsün istemiyorum. Burada bırakamıyoruz mu bunu? Yok. Hani yapılması gerekiyor mu?
<laughs> zirvede bırakayım diye.
Değil mi ben?
Düzeltmelerini yapın. Hani formunu artık değiştirmeyin.
Tamam.
Hmm.
Mesela şu ağız kısmı var ya, şurayı aynen bir tık artık düzeltiyorum.
Ha, şekil vereyim biraz.
En son böyle çevireceğim.
Anladım.
Hmm.
Şu çatlak olan yer.